Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, per güneşliğimizin ikinci aşaması olan e, çıtalarımızı bugün yaptık. Ee, şu anda makineden geçirttik. Pürüzlerini aldırttık. Boya işlemini yapıyoruz. Babamız boya işlemini yapıyor sağ olsun. Sonrasında montaja geçeceğiz. Montaj esnasında zaten paylaşacağım. Ee, hepsini bir video olarak sizlere sunacağım. Herkese iyi günler şimdiden. Evet arkadaşlar, ortaya bir şeyler çıkmaya başladı. Şu anda ilk iki kat güneşliğimizin montajını yaptık. Şöyle gösterelim. Bu şekilde geliyor. Ama daha bir kat daha olacak. Aynı zamanda bu cepheye de olacak. Dışarıdan da bu şekilde çıtalarımız var. Güneşliğin üzerine basacak bunlar. Şu şekilde dıştan da gösterelim. Tabii daha şu anda rötuşlar olacak. Daha gerginliğini falan ayarlamadık. Sadece kaba taslak bir montaj yaptık. Ee, bir görelim bakalım nasıl olsun diye. Şu anda böyle durum. Yani bunu herhangi bir e, perde, güneşlik o tarz bir şeyden de yapabilirsiniz. Benimkiler biraz delikli. Hem hava alması açısından e, iyi denk geldi diyelim. Montajına devam edeyim. Tamamında bittiğinde göstereceğim. Aslında ben buna bir kat daha yapacaktım alta. Gene de yapıp yapmamakta kararsızım. Ee, yaptıktan sonra bakacağım, duruma göre belki sökerim de. Görüşürüz tekrar. Arkadaşlar şimdi kafamıza bir şey takıldı. Acaba e, bu son son sırayı atsak mı atmasak mı diye düşünüyoruz. Bilmiyoruz. Önümüzü çok kapatacak mı diye. Çok kararsız kaldık. Son durum bu. Bu şekilde devam ediyor. Böyle bir sistem oldu. Sistem bence çok başarılı oldu. Ama hem yağmurun aşırı derecede yağdığında kapıya vurmasını engelleyecek. Hem güneşi bir nevi kıracak ve salon çok aşırı sıcak olmayacak. Bakalım. Bu köşeleri böyle yaptık. Üzerine çıtalarımızı daha sıkmadık. Üstten birer tane vidayla tutturdum.
Tabii bu rüzgar dağıtmasın diye her direkte bir çıta koyacağım. Şu şekilde. İçerisi şu anda bile hava kapalı olmasına rağmen gerçi ama ee, birazcık kararttı. Ama amacına ulaşacak. Bakalım bir sıra daha atıp öyle bir gerekirse sonra sökeceğim. Arkadaşlar işimizi sonlandırdık. Ee, altta bahsettiğim ee, son bir sıra daha yapma işleminden vazgeçtim. E, çünkü e, hem manzaramı kapatıyor hem de e, içerisi çok basık oluyor, yani e, çok karanlık oluyor. E, olsa da olurdu ama e, şu anda bu şekilde denemeye karar verdik. Zaten çıtalarını da şey yaptım, kesmedim. Bu altına bir sıra daha atacağım düşüncesiyle. Bir deneyeceğim. E, ama yüzde doksan bu şekilde bırakacağım. Eğer tam olarak karar verdiğimde de bu çıtaları buradan son şeyden keseceğim. Ee, kesmesem de olur ama görüntü kirliliği yaratmasın. Ee, şimdi bu işlemi yaparken ee, nasıl yapabilirsiniz? Yani ben de bunu buna başlarken işin doğrusu planlamadım. Ee, plansız bir şekilde aklıma geldi. Ee, bir tente sökülmüştü. Açılır kapanır tente. Onun üst bu güneşlikler boşa çıkmıştı tabii, çöp olmuştu. Dedim ben bunlardan ne yapabilirim? Sonrasında aklıma böyle bir şey geldi. Dedim yatay olarak ben bunu balkona uygulasam nasıl olur? Düşünürken böyle bir şey çıktı. Şu anda işimi görüyor, görecek. Ee, işte ağaçları dikine monte ettik. Ee, daha önce zaten şeyleri göstermiştim, ne kullandığımı. Ee, çok bir zor bir iş değil. Sadece e, sonuçta birazcık emek istiyor. Ee, onun dışında yapılmayacak bir şey değil. Hani e, belki size de bir fikir olur düşüncesiyle bu videoyu çektim. Ee, benim çok hoşuma gitti işin doğrusu. Sonrasında işte altına uygulama yapar mıyım yapmaz mıyım bilemiyorum. Ee, Yani durum budur arkadaşlar. Yani burada cebimden kaç lira çıktı derseniz altmış liraya vidalarını aldım. Yani vidalarını işte şu L ayakları. Bir yetmiş lira marangoza verdim. Marangoza ne yaptırdım? Bu çıtaları küçülttürdüm. İşte pütürlerini aldırttım. Bir yani bu şekle getirdim. Onun için makineden geçmesi gerekiyordu. Bir marangoza verdik. Yani ortalama iki yüz lira bulmadı. Tabii e, bunun içinde ağaçlara para vermedim. Güneşlik bezine de para vermedim. Vermiş olsaydım tabii ki maliyet çok yüksek olabilirdi. E, ve bu ürünü de inanın bulamazdım zaten. Bunun içinde çünkü yırtılmasın diye şöyle bir fitil var. Komple fitil geçiyor. Yani rüzgarda e, sadece bez değil. E, asıl yırtılmasını önleyen içindeki fitil. E, yani yapılmayacak bir şey değil. Sadece e, biraz emek. E, bu şekilde. Mesela eski, diğer balkonumda da şöyle bir şey yapmıştım. Onu da bu arada göstereyim. E, balkonun altına hemen bir kornej monte edip e, internetten bu balkon için perde diyerek araştırmaya başladığınızda zaten e, perde yapan firmalar çıkıyor karşınıza. N on bir'den aldım bu perdeleri. E, sanırım Isparta'da fabrikası. E, ölçülerini verdim. Ölçülerini verdikten sonra da e, bu bağlama iplerinin dahi şeyini söylüyorsunuz. Hani kaç santimde yukarıdan kornejden itibaren kaç santimde bağlama ipi istiyorsanız bunları söylüyorsunuz. Onlar hazırlıyor. Ee, hazır bir şekilde size kornejleri üzerinde hazır bir şekilde geliyor. Sadece siz yukarıya e, kornej askılıkları, o ne diyorlar onun ismini? İşte kornej perdenin ucuna takılan bakla mıdır nedir işte o. Ee, onlar hazır geliyor. Siz sadece kornejini yukarıya monte ediyorsunuz. Ben de aldım kornejini, montajını yaptım. Ee, bağlantı ipleriyle de zaten topladığım zaman bu şekilde duruyor. Onun dışında gene şu balkon demirine denk gelen yerlerine metresini söyledim. Bağlama ipi istiyorum diye. Ee, onlar da uygulamışlar. Çok güzel bir şekilde. Açtığım zaman burası da kapalı bir alan olabiliyor. Yoksa cephe komple güneş görüyor evin. Çok güzel bir şey ama çok aşırı sıcak. Yani bunu bu şekilde çözdüm.
İşimiz bitti artık. Her şey, herkese iyi günler diliyorum. Ee, bu şekilde yapmış olduğum uygulamaları İşimiz Teknik kanalında atıyorum. Ee, tabii vakit buldukça. Normalde e, işim elektrik, elektronik, teknik servis hizmeti aslında ama e, tabii her işi atamıyorsun. E, ama atmaya çalışacağım. Sık sık paylaşım yapmaya çalışacağım. Belki birilerine faydası olur yaptığımız işlerin düşüncesiyle. Ee, sizler de beğenirsiniz, abone olursunuz. Artık tercih sizin. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.